Arkadaşlar, benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 mobil oynuyorum. Loading tuşuna basıyorum şu anda çünkü öyle galiba daha hızlı açılır diye sanıyorum. Eğer çok beğeni like gelirse, hatta gelmezse de yapıyorum da ben, siz yine de atın. Yaparsanız nasıl yüklendiğini size de göstereyim. Zaten basit yüklenmesi. Galiba ya aynen 286 megabayttı. Yani böyle 1 GB, 2 GB, 3 GB, 4 GB, 5 GB, 6 GB, 11 GB, 100 milyon GB kadar sanmayın, mecazi anlamda dedim. Yani onlar PlayStation'da filan öyle. Ben PlayStation'ım var. PlayStation 3. Ona yükledim. GTA 5'i 11 GB. Ne? Ne? Ama mobilde az. 286 MB. Heh, girdi girdi. Girdi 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 girdi. Reisiniz geldi. Ben nedense Franklin'i seçemiyorum. Ama Trevor seçebiliyorum. Indo, window da window da window. Ya Trevor'da çok da şey yok. Amacımız Michael. Oğlum bu aslında bizim evimiz değil ama neyse. Beni Franklin'in evinde başlattı. Michael abimiz burada. Benim en sevdiğim karakter Trevor. Tövbe estağfurullah. Ben de Trevor'ın ne yaptığını gayet iyi bilebilirim. Sizin düşündüğünüz gibi yaptığını bilebilirim. Ne yaptığını Trevor'ın. Onlar dışında çok kabadayı olduğu için seviyorum. Yani öyle tövbe tövbe denecek değil. Şarkıyı bir kapatalım. Adam öldüreceğim. Dırırırın dırın. Bazukam şekil. Ama iki mermisi var. Yıkıldım. Dim dim dim. Koş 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 koş. Ballas çetesini öldürelim hemen.
Gel bakayım. Neden hiçbir şey olmadı? Sana bir şey işlenmiyor mu? Bekle. Şu görüntüde olsun bir. Hatta bu görüntüde hiç olmasın da hiç. Bu değil. Bu değil. Abi özür dilerim abi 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 abi. Sen beni mi yeneceksin he? Araba çarpsın da bir gör. Gel gel. Michael'ım lan. Hayırdır sen? Gel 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 gel. Hadi bakayım. Araba işte sana böyle çarpar. Ağlama oyna. Anca orada kalırsın öyle. Ya video çektiğim için bu kadar neden birazcık kasmak zorunda? Bu genelde böyle kasmaz. Hatta hiç kasmaz. Gel bakayım. Maske takalım. Bir de bunu takalım. Şimdi benim adım maymun, mimun kafa, mimun kafa. Yani maymunum ben. Burada uçabildiğine inanamıyorum. Gel bakayım. Hayır. Sırtından. Sırtına gelmiyor. Sen pompalı tüfekle ölmek istiyorsun. 2 saattir ben bunu öldüremedim ama ya biz olacağız ya da o olacak. Bence o ölecek. Hadi bakayım. Buna da araba çarpıp çarpıp duruyor ama. <laughs> Ay şimdiden öldü. <laughs> Helikopterimiz de var. Nino nino no no no. Helikopterimiz de var böyle bir şekilde. Dı dı dırı dı dırı dırı dı dı dırı dı dırı dırı. Acaba ölecek miyiz? Biz birazcık süper zekalıyız da onun için.
Ama GTA 5'te bu kadar uzakta ölsek ama mobil değil. Ölürüz ya. Bu zaten GTA 5. Üstüme mi geldi? Aa, üstüme geldi. Aa, benim arabam asıl burada. Burası da escort. Oraya girmeyeceğim. Ha, arkadaşın öldü. Ne diyeceksin? Ben seni öldüreceğim. Beni mi öldüreceksin? Kafasını isabet alalım. Tam göğsünden vur. Dur, dur. Hayır, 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 hayır. Gel. Alo, alo. Oğlum ben neden telefonu açtım? Bak ben maymunum, tamam mı? Ama ben bir taraftan maymun insanım. Allah. Adamdan dayak yiyoruz oğlum, bak ikinci adamı da senin gibi öldürdüm. Araba çarpıp çarpıp durdu onu. Onu öldürdüm. Oğlum ikincisini de ben hareket ettim. Ben Michael'ım ama canım maymun kafa olmak istedim. Ve maymun kafası oldum. Hayır hayır, canım çok az canım. Bastede. Reklam da yok. Michael'a tekrar döndük. Hayır. Sen mi beni öldürdün? Sen bir gel bakayım sen gel gel. Sanırsam sen beni öldürmüştün. Bak arkadaşını doğdurmuş. Gel bakayım sen gel gel. Sen kime bulaştığının farkında mısın? Kime bulaş? Bak hala beni. Bana bulaştı. Sen kime bulaş? Oğlum biz bunu zaten öldürmüştük. Taramalıyı bir alalım. Hayır, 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 hayır. Araba çarpma. Bana çarpma. Ben tekrar maymun olmak istiyorum. Dırırırı. Dın dırırırı. Üstümdeki de paraşüt. Dırırırı. Dırırırı.
Birazcık da Trevor'ı seçelim. Trevor'a giydirirsek ne olur? Maymunlar cehennemi oluyor. Maymunlar cehennemindeyiz. Bak işte Trevor'ın olduğu yerde tam yüklenememiş. Trevor'a saygısızlık ama bu. Ha, neden bilgisayardan çekmiyorum? Hem bilgisayarlardan çok da oynamak istemiyorum. Mesela Fortnite çok megabayt her zaman güncelleniyor. Hem de bilgisayarım yok. Yani. Ama bak, Trevor'ın evinin içine dışını yapmışlar. GTA 5'i işte bu kadar seviyorum be. GTA 5 bu da arabası. Bak şurada ayıcık olması gerekir. Ama adamlar boynuz koymuş. Ama neyse. Neyse. Ha, Franklin'i bir seçebilsem neyse. Maymunlar cehennemindeyiz şu anda. Maymunlar cehennemi. Maymunlar cehennemi. Dın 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 dırın dırın dın dın dın. Araba şimdi beni ezemeyeceği için Allah. Hiç mutlu değilim. Hiçbir araba beni şöyle yapmak mı daha güzel yoksa böyle mi yoksa böyle mi? Bence böyle. Çok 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 daha fazla daha fazla daha fazla daha fazla uzaya uçacağız. Tamam, bu kadar yeter. Nereye uçtuk ben de bilmiyorum. Oy, yarı canımız gitmiş. Oğlum, hatta çeyrek canımız kalmış neredeyse. Onu da adam öldürerek geçirecek. Dındırı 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 Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet, videomuz bu kadardı. Bye bye.